Şehirdeki adamlar çoktan okula başlamışlardı. Ama yaşları daha biraz büyüktü. Öğretmen adamlara ders anlatıyordu. Ve çoktan zil çalmıştı bile. Du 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 du. Du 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 du. Evet çocuklar, yarınki derse geç kalmayın, tamam mı? Tamam öğretmenim. Yaşasın! İlk teneffüs, ilk hayat, ilk okul. İlk okula gelişim. Evet arkadaşlar. Aa! Haydi gelin arkadaşlar, gelin gelin. Oley oley. Evet arkadaşlar. Teneffüs çaldı. Zil çaldı. Çoktan zil çaldı arkadaşlar. Koşun koşun, yürüyün yürüyün. Evet arkadaşlar. Ana ne yapıyorsunuz siz ya? Ulan sana ne köylü? O. Neyse köylü orada boğuldu. Ana ne yapıyorsunuz siz la? Siz çocuk değilsiniz. Siz adamsınız la. Siz bebek değilsiniz ki. Ulan yürü git lan. Yürü git. Öldürürüm vallahi. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Du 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 du. Du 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 du. He? Olamaz. Zil çaldı. Hayır hayır. Geç kalmamam lazım. Oh, oh, oh. Hemen hemen hemen. Oh, oh. Hemen hemen hemen. Ders başlamadan şöyle çık. Tamamdır. Yerime geçmem lazım. Ay. Öğretmenim özür dilerim, biraz geç kaldım da. Evet arkadaşlar. Neyse geç kalma bir daha, tamam mı? Geç kalırsan öldürürüm seni. Tamam hocam. Evet arkadaşlar, dersimiz matematik. Yey be! Yes be! Matematik sınavlarını severim. Size sınav kağıdını vereceğim. Alın bunları, çözün bakalım. Sen de al bunu. He? Al bakalım şunu. He? Bu ne? Bu nasıl bir sınav? Lan? Bu ne? Ulan bu sınav çok zor bildin. Ulan hayır, yo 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 yo. Benim için çok zor olacak. Evet arkadaşlar. Şöyle aşağıda Bu ne? Ne? İnsanlar bazen osurur mu? Hayır. Yanlış bu. Yanlış. Bu da yanlış. Bu doğru. Tamam. İkisi de yanlış. İkisini de işaretliyorum. Aşağıdakilerden hangisi çıkarmalardan biri yanlıştır? Tabii ki de C şıkkı 11 10 01 02 olacaktı. Evet arkadaşlar. Hocam bitirdim. Verebilirsin. Evet arkadaşlar. Verdim hocaya. Evet arkadaşlar ya.
Bu sınav benim için biraz zor olur demiştim. Sus lan sus. Sınavda konuşulmaz. Tamam tamam, özür dilerim hocam. Özür dilerim, bir daha konuşmam. Evet arkadaşlar. Konuşmayacağım ben. Hatta şöyle biraz uyuyacağım. Zil çalana kadar biraz uyuyayım. Ay of başım. Ah. Bu sandalyeden yüzünden uyuyamıyorum. Ah. Hocam kaç saat sürdü benim uyumama? Ne? Uyudun mu sen? Seni öldüreceğim. Yo yo tamam tamam, özür dilerim özür dilerim. Bir de uyumak yok. Ahmet beni koru oğlum. Ulan bu hoca beni öldürecek bildin. Ahmet beni koru. Hocam durun. Hocam durun. O bir şey yapmadı. Uykuya daldı sadece. Uyusun dedim. Ahmet oğlum beni koru, vallahi hoca beni öldürecek. Vallahi hoca beni öldürür direkt. Tamam geç yerine geç. Şimdilik affediyorum seni. Ama sakın bir daha uyuduğunu görürsem sınavda, horladığını görürsem seni öldürürüm. Tamam hocam, tamam tamam. Bir daha horlamak yok. Esnemek de yok. Uyumak da yok. Tamam mı hocam? Tamam mı hocam? Tamam, aferin. Olamaz, olamaz. Benim bu okuldan kaçmam lazım ama annem babam kızıyorlar bana. Evet arkadaşlar. Ben bu okuldan nasıl kaçacağım? Olamaz. Hayır. Hayır arkadaşlar, benim bu okuldan bir şekilde kaçmam lazım. Ne? Okuldan mı kaçacağım? Patron? Ha, hocam yok bir şey yok. Patronum mu? Gel lan buraya. Öldüreceğim seni. Hayır. Ahmet kaç. Kaç kaç. Olamaz Ahmet. Hayır. Ahmet olamaz. Ahmet kaçın. Olamaz. Dur. Arkadaşlar bu öğretmene her like'da 1500 tokat olsun. 1500 tokat olsun ki ve şu sniper oyuncuyu kurtaralım. Haydi bakalım. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Olamaz. Hayır. Ahmet kaç oğlum kaç. Hoca bizi öldürecek. Kaç. Olamaz. Hayır. Dur dur. Şu eve kaç. Şu eve. Köylü çekil, köylü çekil. Olamaz. Hayır. Geliyor. Hoca geliyor. Hoca geliyor. Kapat kapıyı. Ay gitti gitti. Hayır. Hayır. Açıkıldı. Hayır. Hayır. Oy. Çok şükür kaçabildik bu hocadan. Dur dur. Çok şükür bu hocadan kaçabildik. Dur dur. Bu evde saklanacağım. Yapacak bir şey yok. Bu evde kendimi korumam lazım. Evet arkadaşlar. Neredesin? Ahmet oğlum çık karşıma. Ahmet mi? Ahmet kim? Ulan sana ne lan? Vallahi seni lava atarım, öldürürüm seni. Aa tabii tabii la. Evet arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım. Dur dur. Hocaya gözükmeden gidelim.
<gasps> Olamaz. Ahmet'i dövmüş. Olamaz. Hayır hayır. Beni de dövsün istemiyorum. Merdiveni sessiz çıkacağım. Evet. Hoca orada. Ahmet, iyi misin Ahmet? Ahmet! Ahmet! İyi misin Ahmet? Olamaz. Ahmet. Bayılmış Ahmet. Bir şey yapmam lazım. Sniper oyuncu neredesin? Öldüreceğim seni. Buradayım buradayım. Tamam. Bir de okuldan kaçtığını görürsem elimde sopa var. Seni öldürürüm. Tamam tamam. Ahmet! Ahmet ayağa kalk Ahmet. Hayır Ahmet olamaz Ahmet. Seni öldüreceğim, seni öldüreceğim. Sen nasıl bir hocasın ya? Ben çok kötü bir deli hocayım ben. Deli deli. Ulan senin ben var ya deliliğini göstereceğim şimdi. İşte bu. İntikamını aldım. Beni dövme diye, o Ahmet'i dövme diye Ahmet bayılmış. Sen istedin bunu. Hak ettin bunu, hak ettin. Aa, intikamını alacağım. Aa. Ha ha alırsın alırsın. İntikamını alırsın. Ulan Ahmet'e zarar vermişsin. Ahmet'e zarar vermişsin. Ne oldu bana? Ahmet dur dur. Sakın kalkma Ahmet. Okuldan kaçacağız. Tamam. Ah, lütfen. Arkadaşlar koşun. Okuldan kaçıyoruz. Durun, okuldan kaçmayın. Hepinizi döveceğim, öldüreceğim hepinizi. Çabuk çabuk kaçın kaçın, olamaz. Ah, kaçın kaçın, olamaz. Hayır, hepimiz bu evde saklanacağız. Koş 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 koş. Nerede saklanacağız? Sizi nerede saklandığım yerini göstereceğim. Evet arkadaşlar. Evet, tam da bu evde saklanacağız. Evet arkadaşlar. Koş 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 koş. Kapıyı kilitledim. Tamam, çok şükür. Evet arkadaşlar. Dur dur. Bizimkileri şöyle bir koyayım. Evet arkadaşlar. Şöyle ulan Ahmet'i de şöyle koyalım. Ahmet dostum. Ahmet dostum, elbet ki o gün gelecek. O hocayı döveceğiz. Ah evet evet. Hepimiz o hocayı döveceğiz. Evet arkadaşlar. Olamaz olamaz. Evet, ben buraya saklandım. Ama bizimkiler orada kaldı ya. Bizimkileri kurtarsam mı, ne yapsam? Hoca da düştü öldü. Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuzda artık sonuna geldim. Hoca buradan gelirse direkt ateş edeceğim ona. Evet arkadaşlar. Hoca buradan direkt gelirse ona ateş edeceğim. Neyse arkadaşlar, videomuzda artık sonuna gelelim yavaş yavaş.
Videomuzu da artık sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Öpüyorum buradan. Haydi bakalım, görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. He? O ne? Olamaz. Birisi vurulmuş. Olamaz. Ahmet. Hayır. Ahmet. Ahmet vurulmuş. Ahmet vurulmuş. Ahmet'i birisi vurmuş. Hayır Ahmet, hayır. Ahmet iyi misin Ahmet? Hayır Ahmet. Olamaz Ahmet. Hayır, iyi misin Ahmet? Olamaz, olamaz. Arkadaşlar ben Ahmet. Sağda ve solda çok güzel videolar var. O videolara tıklayabilirsiniz. O videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.